İBNu'L Esir Rahimehullah. El-Kamil, Fit-Tarih. İslam Tarihi kitabının sesli tercümesi. 4. Cilt. Hicretin 81. Yılı OLAYLARI. Miladi 700-701 yılı. Bu yıl içerisinde Abdülmelik bin Mervan, oğlu Ubeydullah'ı Kalikile'ye göndermiş, o da burayı fethetmiştir. Bahir bin Verka'nın öldürülmesi. Bu yıl içerisinde Suraymlı Bahir bin Verka öldürülmüştür. Bahir'in öldürülmesinin sebebine gelince, Bukeyr bin Vessak, Ümeyye bin Abdullah bin Halid'in emri üzerine daha önceden söz ettiğimiz şekilde, Bahir tarafından öldürülmüştü. Bunların her ikisi de Temimliydi. Bukeyr'in öldürülmesi ile ilgili olarak Ebna'dan olan, Avıf bin Sadoğullarına mensup bir kişi olarak bilinen Osman bin Reca bin Cabir, yine Ebna'dan olan, Bukeyr'in ailesini intikam almaya teşvik etmek üzere bir şiir söyler. Ebna, bu isimlerle anılan Temimlilerden çeşitli kolların adıdır. Osman bin Reca'nın bu olayla ilgili olarak söylediği beyitler şöyledir. Yemin ederim, göze giren çöpü görmezlikten gelerek saf bir şaraptan tıka basa içip durdum. Uzun süre intikam almayıp uyumayı seçtim. Zaten şarabı tek tek içen geride bırakılır. Avıf bin Sa'd'ın soylu bir kişisi olsaydın sen. Bahir'i alkanlar içinde bırakırdın. Artık Bahir'e, uyu, intikamdan korkma de. Çünkü avluların güzel koyun sürüleri vardır. Bir gün olsun bırakın bunları. Sizi kendi yayınızda mağlup ettiler. Doğudan batıya herkes sizden söz ediyor. Düşünün, Bukeyr eski halinde kalsaydı, onlara bölüklerle baskın yapardı. Yine aynı şair şöyle der. Şayet Bukeyr silahlı olsaydı. Yemin ederim, Bahir gidemezdi üzerine. Zamanla kalıp yaşayacak olursam, Allah için bunun peşini bırakmamak ne güzel olur. Ebna'dan Bukeyr'in kabilesine mensup olan kimselerin, kendisini tehdit edip durduklarını işiten Bahir de şunları söyledi. Ebna bilgisizce tehdit ediyor beni. Benim ölümüm kabaoğullarını kurutur sanarak. Keskin kılıcımla kaldırdım ona elimi, parıl parıl ve kar gibi revnaklı kılıcımla. Bunun üzerine Avfoğullarından 17 kişi Bukeyr'in intikamını almak üzere birbirleriyle sözleşti. Köyde yaşayan ve adı Şemerdel olan genç bir kişi, aralarından ayrılıp Horasan'a geldi. Bahir'i ayakta dikilir vaziyette görünce üzerine hamle yapıp hançerini sapladı. Bahir yere düştü, Şemerdel de öldürdüğünü zannetti. Herkes, bu bir haricidir, derken o da aralarından koşup gitti.
Atı tökezleyip yere düşünce yakalanıp öldürüldü. Yine çölde yaşayan Avlı Sasa bin Harp kendisine ait birkaç koyunu satarak Sicistan'a gitti. Bahir'in yakın akrabalarına bir süre komşuluk etti ve kendisinin Yemameli ve Hanife oğullarına mensup olduğunu ileri sürdü. Aralarında dostluk peyda oluncaya kadar onlarla birlikte uzun süre oturup kalktı. Daha sonra Bahir'in bu yakınlarına şöyle dedi. Benim Horasan'da almam gereken bir mirasım var. Bahir'e hakkımı alabilmeme yardımcı olması için bir mektup yazınız. Onlar da istediği mektubu yazdılar. Sasa kalkıp Bahir'in yanına gitti. O sırada Bahir, Mühelleb ile birlikte Gaza'da bulunuyordu. Avfoğullarından bazı kimselerle karşılaştı ve onlara durumunu anlattı. Daha sonra Bahir ile de karşılaşarak kendisinin Hanife oğullarından, Ebu Bekre'nin oğlunun arkadaşlarından olduğunu, Sicistan'da bir miktar malımın, Merv'de de mirasının olduğunu, bu malı satarak Yemame'ye geri döneceğini söyledi. Bahir onu misafir etti, harçlık verilmesini emrederek yardımcı olacağına dair söz verdi. Bu sefer Sasa, herkes geri dönünceye kadar senin yanında kalayım, dedi ve bir ay kadar Bahir'in yanında kaldı, onunla birlikte Mühelleb'in yanına gidip geldi. Bahir önceleri çekinmiş ve bunun için tedbirlerini almıştı, ancak Sasa Bahir'e kendi arkadaşlarından mektup getirip, Hanife oğullarından olduğunu söyleyince ona karşı güven duymaya başlamıştı. Sasa bir gün Bahir'in, Mühelleb'in yanında bulunduğu ve üzerinde sadece elbise ile üstünün olduğu bir sırada, yanına gelip arkasına oturdu. Konuşacakmış gibi yaparak, Bahir'e yaklaştı ve yanındaki hançeri çıkartıp böğrüne sapladı. Hançeri tümüyle vücuduna soktuktan sonra, "İşte Bukeyr'in intikamı böyle alınır," diye bağırdı. Daha sonra yakalanıp, Mühelleb'in yanına götürülünce, Mühelleb ona şöyle dedi. Yazıklar olsun sana. Sen intikamını alamadığın gibi kendini de ölüme sürükledin. Bahir'in korkulacak bir durumu yoktur. Sasa şöyle karşılık verdi. Ona öyle bir darbe indirdim ki, eğer bu darbe bütün insanlar arasında paylaştırılacak olursa hepsi ölürler. Üstelik karnının içindeki şeylerin kokusunu elimde buldum. Mühelleb Sasasa'yı hapsetti. Ebna'ya mensup bir grup kişi, Sasasa'nın yanına gelip başından öptüler. Bahir de ertesi günü öldü. Bahir ölünce Sasa şöyle dedi. Şimdi istediğinizi yapınız. Nasıl olsa Avfoğullarının, Ebnasının adakları yerine geldi ve ben de intikamımı aldım.
Allah'a yemin ederim, onunla birçok defa baş başa olduk ve öldürmek imkanını buldum, ancak gizlice öldürmek hoşuma gitmedi. Mühelleb onun hakkında şöyle dedi. Ben kendisini bundan daha rahat bir şekilde ölüme gönderen bir kişi görmedim. Daha sonra öldürülmesini emretti ve öldürüldü. Denildiğine göre, Mühelleb henüz Bahir ölmeden Sasasa'yı yanına göndermiş, Bahir de onu öldürdükten sonra ölmüştü. Sasasa'nın ölümü olayı gittikçe Mühelleb'in aleyhine büyümeye başladı. Avlılar ve Ebna'ya mensup olanlar gazaba gelerek, bizim adamımız ne diye öldürüldü ki? O intikamını almaktan başka bir şey yapmamıştı dediler. Temimlilerin çeşitli kolları bu konuda onlarla çekişme içine düştüler. Herkes işin büyümesinden korkuyordu. Bu bakımdan aklı başında, görüşüne uyulur kimseler bu konuda onlara şöyle dediler. Sasasa'nın kanının bedelini talep ediniz ve Bahir'in kanıyla Bukeyr'in kanını birbirinin karşılığı olarak dökülmüş kanlar şeklinde değerlendiriniz. Bunun üzerine Sasasa'nın diyeti ödendi. Ebna'ya mensup bir kişi Sasasa'yı överek şöyle der. Gayretiyle Irak'ı, birçok yolu ve denizleri aşan yiğidin mükafatını Allah versin. Kendisi de, bineği de yorulup durdu, Bahir'i ele geçirip öldürene kadar. Deylemlilerin Kazvin'e girmesi ve yaptıkları işler. Kazvin Deylem tarafından, Müslümanların serhaddi olduğundan askerler sürekli olarak burada gözcülük yapar, gece gündüz koruma tedbirlerine ara vermezlerdi. Bu yıl içerisinde Muhammed bin Ebi Sebre el-Cufi ile birlikte sınır koruyuculuğu yapan bir topluluk vardı. Muhammed kahraman ve girdiği savaşlarda çokça gedikleri kapayan bir süvariydi. Kazvin'e varınca askerlerin gece gündüz koruyuculuk yaptıklarını, geceleyin uyumadıklarını gördü. Bunun üzerine onlara, düşmanlarınızın şehrinize girip baskın yapmasından mı çekiniyorsunuz, diye sordu. Evet, diye karşılık verdiler. Muhammed onlara şöyle dedi. Böyle bir şey yaparlarsa size haksızlık etmiş olmazlar. Kapılarınızı açınız, merak etmeyin, hiçbir şey olmaz. Bunun üzerine onlar da şehrin kapılarını açtılar. Deylemliler bunu haber alınca, Müslümanların üzerine baskın yapmak üzere yola koyuldular, geceleyin onları gafil avlayıp şehre hücum ettiler. Herkes bağırıp çağrışmaya başlayınca, Muhammed bin Ebi Sebre şöyle dedi. Şehrin kapılarını bizim de, onların da üzerine kapatınız. Onlar bize haksızlık yapmadılar. Onlarla savaşınız. Muhammed'in emri üzerine şehrin kapılarını kapattılar ve onlarla çarpışmaya başladılar.
Muhammed gerçekten çok büyük sıkıntılarla karşılaştı ve oldukça başarı gösterdi. Müslümanlar Deylemlilere karşı üstünlük sağladılar ve onlardan kurtulan tek kişi bile olmadı. Böylelikle Muhammed'in şöhreti yayılmış oldu. Bundan sonra Deylemliler kendi arazilerinin dışına çıkamaz oldular. Muhammed bu serhat bölgesinin parmakla gösterilen süvarisi olmuştu. Ancak şarap içme alışkanlığı vardı. Bu durum Ömer bin Abdülaziz'in dönemine kadar devam etti. Ömer bin Abdülaziz, Kufe'de fasıkların oturup kalktıkları yer olan Zürare'ye gönderilmesini emredince, Muhammed oraya sevk edildi. Bunun üzerine Deylemliler, Kazvin'e tekrar baskın düzenlediler ve Müslümanlara bir takım zararlar verdirdiler. Muhammed'den sonra işlerin düzeni bozuldu. Bu bakımdan Kazvinliler Küfe emiri olan Abdülhamid bin Abdurrahman'a mektup yazarak, Muhammed bin Ebi Sebre'yi tekrar kendilerine göndermesini istediler. Abdülhamid de konuyla ilgili olarak, Ömer'e mektup yazınca tekrar Serhat'te dönmesine izin verdi. Bunun üzerine Muhammed geri dönüp, yeniden orayı korumaya devam etti. Muhammed'in Huseyme bin Abdurrahman adında bir kardeşi de vardır. Abdurrahman, Ebu Sebre'nin ismi olup fukahadandır. Abdurrahman binası Muhammed bin Eşas'ın Haccac'a muhalefet etmesi. Bu yıl içerisinde Muhammed bin Eşas'ın oğlu Abdurrahman, beraberinde bulunan Irilk ordusu ile birlikte Haccac'a muhalefet etti ve üzerine yürüdü. Bu muhalefetin Hicretin 82. yılında olduğu da söylenmiştir. Bunun sebebine gelince, Haccac, Abdurrahman bin Muhammed'i ordunun başında Rutbil'in ülkesine göndermiş, Abdurrahman da Rutbil'in ülkesinden ganimetler alıp, kaleleri zapt ettikten sonra Haccac'a durumu bildirmek üzere mektup yazmış ve kendisinin Rutbil'in ülkesinde yolları öğreninceye ve haracını iyi bir şekilde toplayıncaya kadar ilerilere gitmeme görüşünde olduğunu söylemişti. Biz de bunlardan yukarıda söz etmiştik. Abdurrahman'ın bu mektubu, Haccac'a ulaşınca kendisine şu cevabı yazdı. Mektubun anlaşma yaparak ateşkeste dinlenmek isteyen, sayıca az ve güçsüz bir düşmana lütufkarlıkta bulunmak isteyen bir kimsenin mektubunu andırıyor. Oysa bu düşmanlar, Müslümanlardan güzel bir imtihan vermiş ve oldukça faydalı işler başarmış bir orduyu telef etmişlerdir. Böyle bir düşmana benim askerimle hücum etmeyecek olursan öldürülmüş, Müslümanları cömertçe harcamış sayılırsın.
O bakımdan emrettiğim şekilde, ülkelerinin içlerine doğru ilerle, kalelerini yık, savaşçılarını öldür, çoluk çocuklarını da esir al ve. Haccac bundan sonra, Abdurrahman'a buna yakın ifadeler taşıyan bir mektup daha gönderdi. Bunda da şöyle diyordu. Sen önündeki Müslümanlara bu arazileri sürmelerini ve burada yerleşmelerini emret, çünkü artık burası bu ülkenin fethi tamamlancaya kadar onların yurdudur. Arkasından üçüncü bir mektup daha yazarak şöyle dedi. Eğer emrimi yetine getirirsen mesele yok, aksi takdirde kardeşin İshak bin Muhammed askerlerin komutanı olsun. Daha sonra Abdurrahman, askerleri toplayıp onlara şöyle dedi. Ey insanlar, ben sizin iyiliğinizi istiyorum, hayrınızı arzu ediyorum ve sizin için faydalı neyse onu görüp bulmak istiyorum. Düşman ile ilgili görüşümü sizin akıllılarınız ve tecrübe sahibi olanlarınız beğenip kabul etmişti. Bu görüşümü emiriniz Haccac'a yazılı olarak bildirdim. Yazdığı mektupta beni güçsüz ve zavallı olmakla itham ediyor ve alelacele sizi alarak düşmanın ülkesinin içlerine doğru ilerlememi emrediyor. Oysa burası daha dün kardeşlerinizin helak olup gittiği bir ülkedir. Ben de sizden bir kişiyim, yolunuza devam edecek olursanız sizinle gelirim, istemeyecek olursanız ben de ileri gitmeyi kabul etmeyeceğim. Bu konuşma üzerine herkes ayaklanarak şöyle dedi. Bilakis, Allah'ın düşmanının dediğini kabul etmiyor ve itaat etmiyoruz. Bu konuda ilk söz alan kişi sahabiliğde olan, Kinaneli Ebu Tufayl Amir bin Vasile olup, Allah'a hamdü sena ettikten sonra şöyle konuştu. Şimdi, size diyorum ki, Haccac sizin hakkınızda vaktiyle, sen köleni atın üzerinde taşı da ölürse ölür, kalırsa senindir, diye söz söylemiş olan kişinin tutumunu takımıyor. Gerçekten Haccac, sizi tehlikeye sokarak uçsuz bucaksız ülkelere gitmeye mecbur etmekten ve aşılmaz dağlara, geçilmez yollara itmekten çekinmiyor. Siz bunları yaparken, zafer kazansanız ve ganimet elde ederseniz, kendisi de bu ülkeyi yer, hadsiz hesapsız malı eline geçirir ve bu onun saltanatını arttırır. Eğer düşmanınız muzaffer olacak olursa sizler buz edilen düşmanlar oluverirsiniz. Karşılaştığınız zorluklara aldırış edilmez, önem de verilmez. Haydi, Allah'ın düşmanı Haccac'a itaatten vazgeçiniz, Emir Abdurrahman'a beyat ediniz. Şahit olunuz ki, ben Haccac'a itaatin dışına çıkan ilk kişiyim.
Bunun üzerine dört bir yandan herkes, tamam, tamam, Allah'ın düşmanına itaatten vazgeçiyoruz, diye seslendi. Şebes bin Ribi'nin oğlu Abdülmümin ayağa kalkarak şöyle dedi. Ey Allah'ın kulları, burada kaldığınız sürece, burayı yurdunuz yapmış olursunuz ve Haccac da Firavun'un yaptığı gibi ordularını düşman arazisinde tutmuş olur. Zira benim bildiğim kadarıyla, bu şekilde askerlerini düşman arazisine ilk gönderen kişi Firavun'dur. Burada kaldığınız sürece sevdiklerinizle göz göze gelemeyeceksiniz. Gördüğüm kadarıyla çoğunuz ölüp gidecek. O halde emirinize beyat ederek düşmanınız, Haccac'ın üzerine gidiniz ve kendi ülkenizden kovunuz. Bunun üzerine orada bulunan askerler, Abdurrahman'a yönelerek Haccac'ı görevden alıp Irak'tan sürmek ve kendisine sürekli olarak yardımcı olmak üzere beyat ettiler, ancak Abdülmelik ile ilgili hiçbir söz söylemediler. Abdurrahman, Büste Şeybanlı İyad bin Himyan, Zerence Temimli Abdullah bin Amir'i tayin edip, Rutbil ile de galip gelecek olursa, kendisi kaldığı sürece, Rutbil'den ebediyen haraç almamak, bozguna uğrayacak olursa Rutbil'i korumak üzere, barış yaptı ve sonra Irak'a dönmek üzere yola koyuldu. Hemdan aşası önünden gidip şunları söylüyordu. Zulmetli evi eyvanda olan, Kisra'nın o reyhanlı eyvanında. Zabulistan'daki bir aşıktan dinle şunu. Ki yalancısı vardır Sakif'in, biri geçip gitti, şimdi ikincisi var. Rabbim! Sakiflilere karşı Hemdan'a imkan ver, bir defacık eline geçen imkan geçenleri unuttursun. Çünkü bizler nankör ve aldacıya gidiyoruz, imandan sonra azıp küfre düştü o kahraman Abdurrahman'la gidiyoruz üzerine, Kahtanlılardan, Meadlılardan karınca sürüsü gibi, askerle gidiyoruz, Adnanoğulları da var. Güçlü kuvvetli, büyük bir ordudur bu. Söyle bunu şeytanın dostu Haccac'a, dursun bakalım Meshicli ve Hemdanlızlara karşı. Ölüm şarabını içirecek onlar ona ve onu Mervan'ın oğlunun yanına geri gönderecekler. Abdurrahman öncü kuvvetlerinin başına, Amberli Atiye bin Amr'ı komutan yaptı, Temimli Harise bin Amr'ı da Kerman'da kendisinin yerine bıraktı. Faris'e varınca, askerler bir araya toplanıp birbirlerine Abdülmelik'in vali olarak tayin ettiği, Haccac'a karşı çıkmakla, Abdülmelik'e de karşı çıkmış oluruz, diyerek Abdurrahman'ın yanına gidip toplandılar. Abdülmelik'e olan beyatini bozan ilk kişi, Teymullah bin Salebe'ye mensup, Tican bin Ebcer oldu. Tican kalkıp şöyle konuştu. Ey insanlar, şunu biliniz ki, ben gömleğimi nasıl çıkartıyorsam, Ebu Zibban'a olan beyatimi de böyle bozuyorum.
Bunun üzerine çok az sayıdaki kişi dışında herkes beyatini bozdu ve Abdurrahman'a beyat etti. Ona şöyle beyat ediliyordu. Bizler Allah'ın kitabı, Peygamber, sallallahu aleyhi ve sellem, sünneti üzerine, dalalet sahipleriyle cihat ederek onları görevden almak ve yasakları çiğneyenlerle savaşmak üzere beyat ediyoruz. Haccac Abdurrahman'ın kendisine itaatten vazgeçtiğini, beyatini bozduğunu haber alınca, Basra'ya geldi ve Abdülmelik'e mektup yazarak durumu bildirip kendisine çabucak asker göndermesini istedi. Abdurrahman'ın durumunu haber alan Mühelleb de, Horasan'dan Haccac'a şöyle yazdı. Iraklılar sana doğru geliyorlar. Varacağı yere erişmeden hiçbir kimsenin geri çeviremeyeceği bir seli andırıyorlar adeta. Iraklıların ilk çıkışlarında bir kızgınlıkları, çocuklarına ve hanımlarına da özlemleri vardır. O bakımdan ailelerinin yanına gidinceye, çocuklarının kokusunu alıncaya kadar onlara ilişme, ailelerinin ve çocuklarının yanındayken üzerlerine atıl. O takdirde Allah sana onlara karşı zafer verecektir. Haccac Mühelleb'in bu mektubunu okuyunca ona hakaret etti ve şöyle dedi. Bu görüşüyle benim iyiliğimi gözetmedi. O amcasının oğlunu korumak istiyor. Haccac, amcasının oğlu, sözleriyle Abdurrahman'ı kastediyordu. Haccac'ın mektubu, Abdülmelik'in eline ulaşınca, Abdülmelik bu durumdan oldukça endişelendi ve Halid bin Yezid'i çağırarak mektubu okuttu. Halid, ey müminlerin emiri! Eğer bu olay Sicistan'dan başlamış geliyorsa bundan korkma, ancak Horasan'dan gelirse ben bundan korkarım. Abdülmelik, Haccac'a göndermek üzere orduyu hazırladı. Hazırladığı bu ordu posta ile birlikte yüzlük, ellilik, daha az ve daha fazla kafileler halinde gidiyordu. Haccac her gün Abdülmelik'e Abdurrahman'ın durumunu bildirmek üzere mektuplar gönderiyor ve bu mektuplar da Abdülmelik'in eline ulaşıyordu. Haccac, Abdurrahman ile karşılaşmak üzere Basra'dan çıktı, Tüster'e kadar geldi. Düceyl'e kadar bir öncü kuvvet gönderdi. Bu öncü kuvvetler, Düceyl Nehri yakınlarında Abdurrahman'ın atlıları ile karşılaştılar. Şiddetli bir çarpışmadan sonra Haccac'ın öncü kuvvetleri bozguna uğradı. Bu olay 81 yılının Kurban Bayramı'nın birinci, miladi 24 Ocak 701 yıl günü oldu. Haccac'ın adamlarından pek çok kişi öldürüldü. Haccac bozgun haberini alınca Basra'ya geri döndü.
Abdurrahman'ın askerleri de onu takip ettiler, onlardan bazı kişileri öldürdüler ve ağırlıklarının bir kısmını ellerine geçirdiler. Haccac Zaviye'ye kadar geldi ve orada konakladı. Burada yiyecek topladı ve Basra'yı Irak halkına bıraktı. Haccac geri döndükten sonra, Mühelleb'in mektubuna bir daha bakarak şöyle dedi. Allah bunun iyiliğini versin. O adam gerçekten savaşı bilen bir kişidir. Daha sonra askerlere 150 milyon dirhem dağıttı. Abdurrahman Basra'nın içine girinceye kadar ilerlemesine devam etti. Bütün Basralılar, Basra kurraları, ilim adamları ve yaşlıları Haccac ve onunla birlikte bulunan Şamlılarla savaşmak üzere Abdurrahman'a beyat ettiler. Abdurrahman'a bu şekilde çabucak beyat etmelerinin sebebi Haccac'ın göndermiş olduğu zekat ve haraç toplama amillerinin Haccac'a şu şekilde mektup yazmış olmalarıydı. Haraç gelirleri düştü, zimmiler Müslüman olup şehirlere yerleşmiş bulunuyor. Bunun üzerine Haccac da Basra'ya ve başka yerlere şöyle yazmıştı. Herkes aslen hangi köy ve kasabadan ise oraya çıkıp gitsin. Haccac onları köylerine kendilerinden cizye almak için göndermişti. Bunlar ağlaşma ve ya Muhammed, ya Muhammed deyip bağırışmaya başladılar. Nereye gideceklerini bilmiyorlardı. Basralı ilim adamları da gözleriyle gördükleri bu zulümden dolayı ağlıyorlardı. Bunun hemen akabinde Abdurrahman gelince ona Haccac ile savaşmak, Abdülmelik'i de makamından almak üzere beyat ettiler. Haccac kendisinin çevresinde hendek açtığı gibi, Abdurrahman da Basra'nın etrafında hendek açmıştı. Abdurrahman Basra'ya Zilhicce'nin son günü, miladi 14 Şubat 701 yılında girmişti. Çeşitli olaylar. Bu yıl hac emirliğini Abdülmelik'in oğlu Süleyman yaptı. Ümmü Derda Es-Sura, Küçük Ümmü Derda hac edenler arasındaydı. İbni Ebi Züeyb bu yıl dünyaya geldi. Medine valisi Eban bin Osman, Irak ve bütün Doğu bölgesinin valisi Haccac, Horasan bölgesinin valisi ise Mühelleb idi. Küfe kadısı Ebu Bürde, Basra kadısı ise Abdurrahman bin Uzeyne'ydi. Sicistan, Kerman, Paris ve Basra'da Abdurrahman'ın elinde bulunuyordu.